Haksende'nin çok değerli takipçileri, çok sevgili canlar, Gâhi Saz, Gâhi Söz programında tekrar bir aradayız. Bugün Şahtay'ın yine çok önemli bir eserini dile getireceğiz. Aslında sürekli değerli canlarımızla, zakirlerimizle söylediğimiz Sultan Süleyman'a Kalmayan Hanlar adlı eserini birlikte dile getireceğiz. Bunu aynı zamanda yorumlayacağız ve icra edeceğiz. Eyvallah canlar. Eyvallah. Buyurun.
Sultan Süleyman'a kalmayan hanlar, şu dağlar yerinden ayrılır bir gün. Kara toprak olup cevri yatanlar, Hakk'ın emriyle dirilir bir gün. Kara toprak olup cevri yatanlar, Hakk'ın emriyle dirilir bir gün.
Şu yalan dünyada insanım dersin, öksüzle yetimin hakkını yersin. Burada yersin ama orada verirsin, iğneden ipliğe sorulur bir gün.
Allah Allah.
Burada yersin ama orada verirsin, iğneden ipliğe sorulur bir gün.
Şu yalan dünyada bir hoşça geçin, bir hoşça geçin. Herkesin önüne koyarlar suçun. Köprüler yapıldı kul geçmek için, kul geçmek için. Kıldan ince köprü kurulur bir gün.
Sen bu dünyada hiç iyiyim deme, o güzel garibin hakkını yeme. İşleyip günahın mahşere koma, mahşer divanında sorulur bir gün.
Allah Allah.
Allah Allah.
İşleyip günahın mahşere koma, mahşer divanında sorulur bir gün.
Hatay'ım der hile var mı sözünde, yaş mı biter kuru ağaç özünde. Yarın kıyamette mahşer yüzünde, söyler diller orada yorulur bir gün.
Yarın kıyamette mahşer yüzünde.
Yarın kıyamette mahşer yüzünde, söyler diller orada yorulur bir gün.
Eyvallah. Sultan Süleyman'a kalmayan hanlar. Hatay'dan bir gerçekten, gerçekten hepimize çok önemli bir kelam. Peki ne demek istiyor Şah Hatay'ı burada?
Yani Sultan Süleyman biliyoruz ki e, maddi bir varlıkla e, çok iyi bir dereceye gelmiş. E, ama bu dünya ona da kalmamıştır. Yani ona bir e, zahirde bir e, şey kalmamıştır. Ve Şah Hatayi burada önemli bir noktaya açıyor. Şu dağlar yerinden ayrılır bir gün diyor. Yani o kıyamet günü gerçekleşir ve bu dünyadaki e, mallar, mülkler hiçbir şey bir insana kalmaz. E, Hakk'ın emriyle yani kara toprak olup cevri yatanlar, cevri hakka göçmüşler, cevri yatanlar o hakkın emriyle bir gün dirilir. Yani o meydana gelir.
Demek ki burada dirilmeye de bir işaret var. İnsanoğlu bu dünyaya sadece yiyip içip gezip göçüp gitmek için gelmemiştir. Bu dünyada tekrar esasen bir tekamüle de bir işaret var Suat. Ben onu anlıyorum. Yani dirilir bir gün derken sadece bu dünyada vazifemizin bir beşer gibi yetmiş yılda, seksen yılda naçizane Yüce Yaradan'ın vermiş olduğu bir ömürde geçip gitmemize aslında bir yer olmadığını, fakat bugün bu anlayışta bir gün dirileceğini ve bu dirilmekle birlikte bir hesabın sorulacağını ve sorgulacağını da ifade eden bir ifade var burada.
Aslında şöyle düşünebilir. E, <clears throat> Hazreti Süleyman'a bu varlık da bir imtihan meselesiydi. Yani dünya üzerinde e, her insan bu imtihandan geçer. Burada e, ne kadar sağlam durabildik, ne kadar hakkın emri ve rızasında bunu gerçekleştirebildik. Bu önemlidir. Yani ilk kıtadan anladığımız bizim e, cümle yatan canların tekrar dirileceği ve bu hesabı vereceğidir.
Orada bir de şöyle bir şey var Suat. Ee, hani kalmayan hanlar diyoruz ya, Sultan Süleyman senin de ifade ettiğin gibi dünyadaki mal varlığıyla biliniyor. Peki mal varlığıyla birlikte sahip olmak bize yetiyor mu?
Mal varlığını kimin uğrunda e, ne için kullandığımız da çok önemli. Biz diyoruz ya hak sende anlayış içerisinde maddeye hakim olmak ve maddeye hükmetmek. Peki maddeye sahip olmak ve maddeyi komple insanın tekamülü altında varlığa sahip olmak bir anlayış ise o varlığı bütüne hizmet, insanlığa hizmet olarak Yaradan'ın cümle var ettiği canlı cansız bütün nesnelere hizmet olarak sunmak insanın hanlara, hamamlara, konaklara sahip olmasının da bir göstergesi değil mi? Biz böyle bir varlığa sahipsek niye bu alemi cihanda bunu için kullanmıyoruz? Şahtay'ı bunun için söylemiş olamaz mı acaba?
Ya mesele, mesele zaten e, mal ve mülk e, sahibi olmaktan kaçınmak değil. Mesele e, onların sahibi olabilirsin. Bu sahibi olduklarının içerisinde yine hakkın emir ve rızasını uygulamak.
Bütüne hizmet etmek.
Yani tabii yine bütünün hizmetine, bütünün değerine, bütünün tekamülüne hizmet edebilmek. Yani oradan kaçmak da bir e, konu değil. Çünkü niye? E, elinde bir imkan var, elinde bir değerlendirebileceğin bir mülk var. Bunu eğer ki ha, e, hakkın emir ve rızasına değerlendirebilirsen birçok insana da ışık olabilirsin, destek verebilirsin diye düşünüyorum ama.
Ve burada bir rivayette bahsedilir ki bir insan Hazreti Süleyman Peygamber'in mezarını kazar ve yüzüğünü almak ister. Hmm. Ve bu rivayette anlatılır ki e, ne yapacaksın bu yüzüğü? Her şeyi hükmedeceğim Süleyman Peygamber maddi hükmettiği gibi. İşte orada rivayette bahsedilir ki e, sen de Süleyman ol, sana da yüzüğü verelim. Yani insandan beklenilen şey zaten ruhun beden hakim kılarak bu madde alemine e, hakim kılıp yani ruhunu beraber emriyle sürdürebilir olması.
Yani o zaman mühim olan Süleyman Peygamber'in yüzüğü değil, mühim olan Süleyman Peygamber'in halidir diyebiliriz. Ee, devamında diyor ki şu yalan dünyada insanım dersin, öksüzle yetimin hakkını yersin. Burada yersin ama orada verirsin. İğneden ipliğe sorulur bir gün. Şimdi bizim kaçırdığımız bir nokta var. <clears throat> Yani yaratılmış insan aleminde kaçırılan bir nokta var. Biz zannediyoruz ki sadece şu yalan dünya buradan ibaret. Bu kadardan ibaret. Yediğim yedik, içtiğim içtik, gezdiğim gezdik, e, kurtardığım kar gibisinden bahsediyoruz. Ama Kur'an'ın da birçok noktasında bahsedildiği gibi yani yetim hakkı, öksüz hakkı, gariban hakkı, bunları bilmek lazım. Bunları sorgulamak lazım. Yani sadece bu yaşam yemek, içmek için e, var olmadı. Bunun için de bu insan bu aleme inmedi. Bir gerçek amacı var, bir gerçek istikameti var. Burayı unutmaması lazım. Çünkü Şahatay'ın dediği nokta çok önemli. İğneden ipliğe sorulur bir gün. Bir ayetle destekleyelim. Ne diyor? O gün öyle bir gündür ki kimsenin kimseye hardal tanesi kadar hakkı geçmeyecektir diyor. Böyle bir hesap gündür o gün.
Dolayısıyla buradan neye götürdüğümüzü, <clears throat> neyle o huzura vardığımızı iyi bilmemiz gerekiyor.
Erenler de derler ya Suat, zerreyi zayi etmezler. Peki zerreyi zayi etmemekten kasıt e, Şah Hatayi'nin burada bahsettiği gibi Sultan Süleyman'ın örneğinden hareketle dünyada sahip olduğumuz bütün malın, mülkün aslında varlığı kul hakkını yememek ve kul hakkını gözetmek olduğunu da biliyoruz. Eğer ben kul hakkını yiyerek bir mal mülk sahibi olmuşsam aslında yüce Yaradan'ın da emrini tutmamış oluyorum. Şah Hatayi'nin bu kelamı tamamıyla ve tamamıyla insanın dünya alemindeki, fırsat alemindeki maddeye sahip olması ve maddeyi kullanabilmesi hürriyetiyle, tasarrufuyla ilgili bir şey. Yetimin hakkını, öksüzün hakkını yiyorsan, bunu gözetmiyorsan bu da hak değil.
Her şeyle huzuruma gelin, kul hakkıyla huzuruma gelmeyin diye, tabi ayet değildir ama Kur'an'ın geneline bakıldığı zaman bu tabir çıkartılabilir. E, böyledir de zaten. E, Yaradan kul hakkını kula bırakmış. Yani onunla helalleşmeye bırakmış. Yani bu meydanda, bu meydanda e, gerçekten e, bunlara dikkat edilerek yaşaması lazım. Çünkü ne diyor? Burada yersin ama orada verirsin. Yani yemek mesele değil. Kul hakkı üzerinden, yetim, yoksul üzerinden, gariban, mazlum üzerinden attığımız her lokma içerimizde ateş doldurduğumuz kordan başka bir şey değil.
Tabii tabii ve bunların hepsinin bedelini göreceğiz. Zaten bir de şu da var. Hatayi burada şu yalan dünyada insanım dersin derken demek ki bu yalan dünyada yaşayıp insan olduğunu gösteren kişiler olduğundan da bahsediyor. Aslında bu insanların yetimin ve öksüzün hakkını yediklerinden de bahsediyor. Ama bunun burada yiyebileceğini ama gerçeklik aleminde bunun hesabını verebileceğini gösteriyor aslında bize. Demek ki etrafta bu halde yaşayıp insan olabildiğini düşünen kişilerin olduğunu bize söylüyor.
Bak, eyvallah.
Çerçevesini çiziyor gerçekliği.
İnsanım dersin diyor.
Tabii tabii tabii.
Demek ki Şah Hatayi'nin insan anlayışı e, buradaki yetim, öksüz, e, gariban, mazlumun hakkını yiyen bir insan anlayışı değil. Farklı bir insan anlayışı var. Ama bunları sergileyen durumlar nedir? Daha insandan alt bir mertebe, daha beşer, daha esfel. Yani burayı ayırmak lazım. Evet. Eğer kendine insanım diyorsan bu dünya üzerinde öksüzün, yetimin, garibanın, mazlumun hakkını yememen gerekir diyor yani.
Ve helal kazancımızda da bir hesabın olduğunda belirtiyor. Evet.
Bunun yanı sıra şu yalan dünyada bir hoşça geçin diyor. Neden? Herkesin önüne koyarlar suçun. Ne demişti? Allah. İğneden ipliğe sorulur bir gün demişti ya hani. O yüzden diyor ki şu yalan dünya aleminde geldiğim bu meydanda bir hoşça geçin.
Yani kalp kırma, gönül incitme. İnsanları bu dünyanın malı için, varlığı için, hükmü için onları kırıp komple gezip Ezme.
Zulüm etme.
Senin zaten bu dünyadan gelip geçiciliğin fani, fani olmakla birlikte bu dünyayı alıp öbür dünyaya götüremeyeceğinden hareketle bir hoşça geçin, bir gönül yap, bir iyilik yap, bir insanın yarasına merhem ol, bir insana bir şifa yap, bir insana bir destek ol, bir insana bir ışık ol, bir insana hakikati, gerçeği, hak anlayışına, hak sende anlayışına ulaşmak için bir vesile ol. Hoşça geçinmekten derdi ne olsa gerek? Bir insana hakkı göstermek, hak olanı göstermek ve o ışığa davet etmek hoşça geçinmenin bir alameti değil mi?
Mesela sırat-ı müstakim diyoruz değil mi? <clears throat> Sırat-ı müstakim denilen e, meydan bu meydandır. Yani kişi doğar, e, bedenlenir. Yani bu ana rahminden bu dünyaya doğar. Sırat dediğimiz, sırat-ı müstakim, dosdoğru dediğimiz yol burada gerçekleşiyor. Yani dünyada ne kadar doğru sürersen, ne kadar kendine hakim olarak, kendini bilerek, işte o hakkın emir ve rızasını bilerek sürersen, bu sırat dediğimiz, müstakim dediğimiz yolu, dosdoğru yolu burada yürürsün. Burayı dosdoğru geç diyor aslında. Yani şu yalan dünyada bir hoşça geçin. Şu sırat denilen nizamı düzgün geç. Çünkü herkesin önüne koyarlar suçun. Köprüler yapıldı kul geçmek için. Kıldan ince köprü kurulur bir gün. Burası önemli. Şimdi zahiri alemde kulun geçmesi için zahirdeki insanlar birbirlerine köprüler yapabilirler. Yani geçebilirler. Boğaz Köprüsü'nden geçebilir. Bu kul yapımıdır. Ama Yaradan'ın bir köprüsünden bahsediyor. Kıldan ince köprü kurulur bir gün. Bu, bu alemin köprüsü değil. Bu işte o Yaradan'ın huzurundaki köprü. O kıldan ince köprü bir gün kurulur. Sen burada insanları kandırarak o kulların yaptığı köprüden belki e, kendi arzu ve isteklerine göre onların arzu ve isteklerini tamamlayarak geçebilirsin. Bu olur ama Yaradan'ın kurduğu o nizami gerçekten kıldan ince köprüden geçebilir misin? Burayı düşünmen lazım.
Geçebilen kul olduğunu ispat edecek orada. Geçen kul olduğunu ispat edecek. Geçemeyen beşerde kalacak diyebiliriz.
Bu, bu noktada e, kıldan ince köprüyü hayatımız içinde düşündüğümüzde de kıldan ince köprü öyle bir e, örnekleme gibi anlaşılıyor aslında ama dosdoğru yol sürebilmektir aslında kıldan ince köprü.
Evet.
Sen bu hayat içinde, bu beden içinde dosdoğru yaşarsan, işte bir önceki kıtada da dediği gibi öksüzün yetimin hakkını yemezsen, edeple, ahlakla yaşarsan o kıldan ince köprüyü bu beden içindeyken geçersin. Sorgunun sualini de bu beden içinde vermiş olursun aslında.
Aslında öbür dünyada da bir e, köprü beklemek ve hesap ve çıkar ilişkisine girmemekten de bahsediyor Koray. Yani bu dünyada iken aslında sen varını, gerçekliğini, helalini, haramını, sevabını, günahını bu dünya içerisindeyken gözet. Öbür dünya içerisinde bir çıkar ve bir beklenti içerisine düşme. Varken varınla birlikte helalinle, haramınla bu dünyada hak olanı seyret ve gözet. Burada hesabını ver.
Aslında diyor. Bir beklenti ve bir çıkar ilişkisine girmememiz gerektiğini de işaretini veriyor Şahtay'ı.
Evet. Şimdi bak bu nokta çok önemli bir nokta. Şimdi siz diğer kıtayı yakaladınız. Nasıl yakaladınız? Ee, diyor ya hani bak yine tekrar vurgu yapıyor. Sen bu dünyada iyiyim deme. Kendine hiç iyi deme. Çünkü biz eksik yaratılmışız yani. İnsan olarak insan yaratımı zaten eksik bir varlığız yani. Burada devamlı bir tabii tamamlanmak için e, eksiklerimizi gayret ediyoruz ama sonuçta bizim yakaladığımız ve olduğum dediğimiz nokta yine bir eksiğimizin paydası açığıdır. O yüzden diyor ki o güzel garibin hakkını yeme, tekrar vurguluyor. Ama diğer mısra çok önemli. Tam dediğiniz nokta. İşleyip günahın mahşere koma. Yani sen davanı burada hallet demek istiyor. Bu meydanda gör, bu bedende gör, bu canda hallet. Çünkü mahşer divanında sorulur bir gün.
E bizim cemlerimizde de zaten cemlerimize başlarken bir rızalık, helallik söz konusu oluyor. Ve bu meseleyi de diğer dünyaya bırakmadan e, güzellik de burada zaten. Burada e, hani söylediğiniz, sizin örttüğünüz, yani gö- gösterdiğiniz, söylediğiniz meydandadır, söylemediğiniz sizdedir. Herkes yaptığıyla, söylediğiyle meydandadır yani.
Demek ki ışık kelamında da ne diyor? Dünya alemi gördürücüdür. Dünya alemi fırsat yeridir. Biz bu dünyayı yalan dünya, bir çare geçici dünya olarak görürsek o zaman şunu sormak gerekir. Biz bu dünyada niçin varız? Yaradan bu dünyayı boşa yaratmamıştır. Bu dünyaya gelmemizin amacı vardır. Bu dünya yalan değildir. Bizatihi gerçek olan ta kendisidir. Bizim insan olarak bu dünyaya inmemizin sebebi bu dünya aleminde tekamüle ermek, varlığın maddesinin manasının ne olduğunu bilmek ve madde üzerinden erenleşmek, madde üzerinden gerçeğe ulaşmak, madde üzerinden tekamüle ermek içindir. E o zaman gerçekler, erenler de, Şah Hatay'da, Pir Sultan'da buna dikkat çekmiyor mu?
Ya kişinin kendini gerçekleştirebilmesi adına bu meydan bir fırsat meydanı, bu beden de bir fırsat, nasip yeri.
Eyvallah.
Yani bu, bu burada anlaşılacak bir şey. Yani bunu burada anladık anladık. Yoksa ayet tecelli diyor yani. Bu dünyada ama olan ahirette de amadır. Başka bunun açıklaması yok yani. Burada anladın, anladın, anlayamadın. Diğer dünyada hani bir şey göreceğim diye bekleyenler, orada bir şeye vakıf olacağım diye bekleyenler boşuna beklemesin.
Hmm. Demek ki bir çıkarı ilişkisi istemiyor.
Çünkü burada mesele, mesele burada.
Hatayi bir kelamında diyor ya, burada hakkı görmeyen ahirette hakkı ere mi dersin? Yani bu mümkün değil. Dediğinize geliyor. Burada olacak.
Çok güzel bir nokta. Burada hakkı görmeyen ahirette ere mi dersin? Yete mi dersin?
Pir Sultan ne diyor değerli dostlar? Cehennem dediğin nar ile oddur. Herkes ateşini buradan götürür. Demek ki cehenneme odumuzu taşıyan da, cehenneme, cehenneme o varlığımızı, halimizi taşıyan da aslında buradaki yaptığımız hal ve işlektir.
Eyvallah.
Hatayım der hile var mı sözümde, yaş mı biter kuru ağaç özünde? Şimdi e, <clears throat> tabii ki şimdi inceliyoruz, bakıyoruz, analiz ediyoruz. Hileli söz bellidir. Açıktır yani. Bir sözün hilesini anlayabilirsin, değil mi? Bakarsın, anlarsın. Ama şimdi incelediğimiz zaman gerçekten hem kendi vurguladığı gibi hem de Hatay'ın yani hem kendi vurguladığı gibi hem bizim algıladığımız gibi bir hile yok. Sözü gerçek ve hak. Öyleymiş, öyle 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 gelmiş meydana. Yaş mı biter kuru ağaç özünde diyor. Şimdi kurumuş bir <laughs> ağaçtan yeşermiş bir yaprak çıkmaz. Şimdi kökten kesilmiş bir ağaç yeşerebilir mi? Yeşermez. Onun kökünün gene bir o filize bağlı olması, o kökünden gelen o suya bağlı olması gerekebilir ki yeşersin. O yüzden diyor yaş mı biter kuru ağaç özünde? Aslında bir bakıma da çok özür dilerim. Yani e, bu kadar bunları yapmış insanlar bu kadar söylediklerimi anlamıyor, hile sayıyorsa kurumuştur, yaş mı? Yani bunlardan bir şey olmaz da demek istiyor. İyi kavramak lazım yani. İyi anlamak lazım.
Ve söyler diller orada yorulur bir gün. Demek ki insanın e, bu dünya içerisinde gerçek anlamda yaşamını tekamüle erdirmesi ve var etmesi beklenmekte. Öte dünyada evet eyvallah, görmediğimiz, bilmediğimiz bir aleme eyvallah diyoruz. Fakat öteki dünyayı düşünerek bu dünyada her şeyimizi derbeder ederek yaşama hali insanın varlığına da uygun değil. Şah Hatayi son dizesinde de ifade ettiği gibi yarın kıyamette mahşer yerinde söyler diller orada yorulur bir gün. Bu dünyada yaptığımız, ettiğimiz, işlediğimiz bütün halleri öbür alemde, öte alemde diye var ettiğimiz ahiret aleminde her azamız, her vücudumuz, her fiilimiz, her işleğimiz ve her hareketimiz aslında bizlere şahit olacak ve dile gelecek. Demek ki zerreyi de zayi etmezler. Bu dünyada yapmış olduğumuz hiçbir şey boşa gitmiyor. İyi de olsa, kötü de olsa bu alem içerisinde gerçekliği, manayı, varlığı ve varlık alemini, Yaradan'ın ve Yaradan'ın var etmiş olduğu bütün her şeyi idrak etme, anlama, farkındalık düzeyinde gerçekliğe ulaşma halini Yüce Yaradan Şah Hatayi gibi erenlerin kelamından ve dizesinden meydana veriyor.
<laughs> Şimdi e, mahşer meydanında e, herhangi bir yalan hal işlemiyor. Yani oradaki konuşulan tek şey var, gerçek. Bunu zorlayanlar muhakkak herhalde var ki ayet diyor ki o gün dilleriniz susar, size ayaklarınız şahit eder, şahitlik eder, derileriniz şahitlik eder. Yani o meydanda yalan diye bir şey yok. Ne varsa gerçekliğiyle meydanda. Dolayısıyla e, söyler dillerin orada yorulur bir gün. Yani bu yaptıklarını, ettiklerini, tuttuklarını, güttüklerini hepsini bir hesabı sorulacak, bir hesabı var. Çünkü ne diyor? Cennet, cehennem ya da tamu haktır, dolsa gerektir diyor. Dolacak.
E, Hatayi burada yaşamla ölüm arasında çok güzel bir noktaya değinmiş ve öldükten sonra bazı şeyleri geri getiremeyeceğini, sözlerin orada bir fayda etmeyeceğini, bu e, yaşadığımız dünyada bir imkan sunduğundan bahsediyor bizlere.
Ne diyor? Ee, Ya Rabbi bize fırsat ver, tekrar gidelim, şu yaptıklarımızı tekrar yapmayalım diyorlar. Bak ayette geçiyor. Ee, bunları tekrar işlemeyelim. Ama ne diyor? Artık size bu verilmeyecektir. Fırsat eldeyken bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerektir diyor ya. Şimdi fırsat eldeyken burayı değerlendirmek lazım. Bu ameli kazanmak lazım.
Nefsine aldanma, tapma dünyaya, dünya malı dünyada kalsa gerektir gibi aslında dizeyi de e, Şah Hatayi orada gerçeklerin kelamıyla mühürlüyor.
Eyvallah.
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 Demine hü diyelim.
Demine hü diyelim.
Eyvallah.
Eyvallah.
Allah eyvallah.
Haksen'in çok değerli izleyicileri, gahi saz, gahi söz kelamıyla birlikte, programıyla birlikte bugünkü Şah Hatay'ındaki kelamı hep birlikte idrak etmeye, icra etmeye gayret ettik. Hepiniz sağlıcakla kalın, sağ olun, var olun.